Hepinize merhaba arkadaşlar. Size hem üzücü hem de mutlu bir şey söyleyeceğim. Şimdi ee, Osman abinin bir dakika.
Bro iki blok daha geldi.
Arkadaşlar Osman abi sayesinde otuz Robux kazandım. Ama Adopt Me'deki şeyim gitti. Uçan petim gitti. Olsun, sağlık olsun. Yani sıkıntı değil. Gerçekten hem otuz sekiz abone olduk hem de otuz Robux bir günde kazandım yani. Gerçekten şu an ağzım açık yani, açık yani. Gerçekten ama gerçekten yani. Aa, benim gizli yerim mi vardı lan bir tane? Vallahi hatırlamıyorum onu. Ha, şimdi hatırladım. Edit host yapıp onu sileyim ya. Arkadaşlar havada uçuyorum. Evet, bu videoyu herkese yollayın. Havada uçuyorum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Bay.